Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasma taktiği diye bir seriye başlıyorum. Bana Byron çıktı, Spike yıldız gücü falan çıktı, aksesuarı çıktı işte, Max çıktı. Rico büyük kutudan çıktı, Byron da büyük kutudan çıktı. sekiz bit kupayı ondan aldım zaten. İşte öyle. Size bu troll map'te kupa kasma taktiğini de şey yapacağım, göstereceğim. Zaten bunu çoğunuz biliyordur ama ben yine de göstereyim. Bu tarz videoların devamı için üç like söyleyeyim de ilk başta. Neden hızlı konuşuyorum? Çünkü daha demin video <laughs> G G oldu. Video G G oldu. Burada keskin nişancı olarak sekiz bit alınır. Ya da keskin nişancı alınır. Ya da Colette falan alınır. Colette burada çok iyi. Bana ver Joker. Joker atamayacağını biliyorsun. Neden bize vermiyorsun? Akli dengende sıkıntın var çocuğum senin. Al işte. Trickshot atalım. Dın. Allah! Allah! Koç! Üh! Atma! Ya ne yapıyorsun ya? Lan top geri gelmiş. Top geri gelmiş. Neyse siz böyle yapmayın. Benim yaptığım gibi yapmayın. Topu öyle <laughs> atmayın. Top ortada mı kalacak? <laughs> Allah, ortada kaldı. Kes lan beni. Kes beni, kes. Kes. Kes beni. Ya kes. Kes. Vur. Vur. Aa, konser. Ee, neden oldu? Kesin beni. Beni kes. Kes beni. Vur. Vur bana bak. Vur. Vur. Abi. <laughs> İlk başta fail oldu. <laughs> Lan hayır yeter. Aa. Ay yeter artık ama cidden. İkide bir neden buraya geliyoruz? Ya bana, bana ver be. Önceki golü sen attın zaten. Huy. Attım valla. Abone olun, like atın.
Neden ben bu kadar saçmaladım bilmiyorum. Şimdi Max alınabilir belki. Bir deneyelim Max'i de. Max'i de bir deneyelim. Max inşallah olur. Dın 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 dın. Kaç dakika oldu? üç dakika. Dın dın. Roblox çekeyim mi? Bu kanala. Devam edeyim yani. Roblox çekmeye. At ultini kral. Ama oh, içim rahatladı. Edgar da bu. Edgar da bayağı iş yapar burada. Lan. Lan hayır. Ah. Allah razı olsun Colt. Orayı kırdın ya. Kendi maçı sattın şu anda. Dermişim. Dın. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Max çok güzel oluyor. Colt'u deneyelim. Ulan Julian. Ben galiba Byron'u oynayamadım burada. Yanımıza bir tık noob'lar geldiğinden dolayı. Hem beni kesemezsin Colette. Bak arkadaşım kesti seni. Colette. Ben sanki orayı açamam. Al. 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 Julian öl Allah aşkına, bir öl ya. Julian ya. Colt'ta neden bu kadar şeyler geliyor? Ben beş yüz kupada mı oynuyorum Colt'u? Y B J. Yalan söyleme bir kere değil. Şimdi Dynamike değil de El Primo'yu deneyelim. Tabi bunu arkadaşlarınızla yaparsanız daha güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü Discord'dan filan da anlaşıyorsunuz. Burada rastgele oyuncular geldiğinden dolayı. Ha bu arada size bir şey demek istiyorum. Artık videolar şu saatlerde gelsin mi? iki ya da beş gibi.
Allah ya. Aha. Adamın adı aha. <laughs> Neden? Neyse. Hmm, burada ne alınabilir? Tank. Keskin nişancı. Ve savunma. Atıcı da burada güzel olur. Ölme. Ölme. Ya öldüm Mortis. Çat. Çut. Çat. Bak Colt da beni bir kesemedi ya. Şu anda yeniliyoruz. Sonunda. <laughs> Kesti öldü ama. Byron'un bu özelliğini çok seviyorum. Colt. Colt öleceksin. Çekil bir. Ya bir çekilir misin? Mortis çekilir misin? Abi. Böyle salak oyuncular gelmesin yanıma. Önüme geçiyor, ben can basan can basıyorum adama. Salak ya. Kaç kupa bu? iki bin kupa değil lan daha. Oğlum da iki bin kupa değil ya. Üf. Seni şöyle bir keseyim. Derken kesildim. Bende Noel Baba Mike var. Bence Noel Baba Mike daha güzel. Çünkü Dynamike oynamasını seviyorum. Yani değişik karakter. Güzel. Deli birazcık. Am <laughs> Amcamız <laughs> kafayı sıyırmış. yetmiş yaşından geçtikten sonra. Oha, beş canım kaldı. Ben bir kere arkadaşlar Edgar'la Byron'a keseyim derken adamın Byron'un bir canı kaldı. Vallahi Byron güzel oluyor.
Ondan sonra Tik falan da olur. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bay bay. Kulübümüzün ismi Leflef. beş bin kupa altı herkes kıdemli olacak. Onu söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.